Buna Seyfi amca var ya.
Evet, o bilerekten yapıyor. Niye?
Cumhuriyet Meydanı'nda çiğdem pilavı yemeye gelin. Ey ahali! Duyduk duymadık demeyin. Haram lokma yiyin.
Yağ verenin oğlu olsun. Bulgur verenin kızı olsun.
Şuraya şuraya. Nereye koyacaklar ona göre yapalım ya.
Alkışlıyoruz arkadaşlar.
Çiğdem çiğdem çiçecik. Kelem kelem kelecik. Verenin nur topu gibi bir oğlu. Görmeyenin kel başlı bir kızı olsun.
Abla bir dakika acele etme.
Gel abi. Çok sağ ol abla.
Abi ver bebeğe bir iyilik yap.
Çiğdem alayınız kutlu olsun gençler. Bulgur verenin kızı olsun.
Çiğdem kaynar, çiğdem kaynar, penceremin dibinde. Gönlümü dağlar. Tenceremin dibinde, çiğdem kaynar, çiğdem kaynar, çiğdemli dağlar. Bu çiğdemi ne yapmalı? Çiğdem kaynar, tenceremin dibinde, çiğdem kaynar, çiğdem kaynar, dağlar. Bir gelin ağlar.
Hayırlı uğurlu olsun.
Oy maşallah. Biz karıştıralım. Ha, buradan bulgur.
Sayın Valim.
Hadi biz karıştıralım şöyle.
Valim çıkar mısın?
Haydi bismillah. Çocuklar gelin şuradan. Gel kızım gel. Sevgili çocuklarımızı pilavın başına bir alalım. Hepsini. Pilavlarını alsınlar oradan.
Evet. Çiğdem demek baharın müjdecisi demektir. İnsanların baharla beraber mutlu olduğu, kırlara açıldığı bir gündür. Biz de çocukluğumuzda ilkbahar geldiği zaman çiğdem toplardık arkadaşlarla birlikte. Burada Yozgat Belediyesi de böyle bir festival düzenlemiş. Onları da kutluyorum. Ve çiğdem vesilesiyle bir dörtlük okumak istiyorum. İlkbahar geliyor müjdecisiyle, gönüller huzurlu hep sevgisiyle, kırlar şenleniyor mor sümbülüyle, çiğdem bir başkadır asaletiyle. Hepinize teşekkürler.
Çiğdem Şenliği'ne ilk defa katılıyorum. Çok mutluyum, çok eğlenceli. Daha önce hiç görmemiştim. İlk kez bu Çiğdem Şenliği'ne katıldım. Önemli olan bu şenliğin düzenlenmesi.
Çiğdem Şenliği geçmişte Yozgat'ta yapılan bir şenlik aslında. Geçmişte yaşlılardan örnek aldığımız bir şenlik ama uzun zamandır ara verilmiş. Biz tekrardan bu şenliği düzenleyerek geçmişi yad etmeye çalıştık. Gelenek haline getirmeye çalıştık. Amacımıza da ulaştık bence. Bunu gelecek nesillere aktarmayı amaçlıyoruz. Gelecek nesillere örnek olması açısından tekrardan gelenek haline getirmeyi amaçlıyoruz.
İsim soyisim? Buyurun başkanım.
Tabii milletlerin ayakta tutan örfüdür, adetidir, gelenekleridir. Bizim de bir geleneğimiz var ki o kıştan çıkıp da birliği, beraberliği tesis eden baharın müjdecisi ve hayatın müjdecisi bir çiğdemimiz var. Şimdi biz de istedik ki pandemiden sonra halkımız da bundan zaten istiyorlardı. Çiğdem şenliğini yapalım ve geleneksel hale getirelim ve geleneksel hale getirirken de gelecek nesillere de kültürümüzü aktarma adına da bunu Ramazan'dan önceki bugün yapmayı planladık. Allah'a hamdolsun bunu başardık. Halkımız da yoğun ilgi gösterdi. İnşallah Çiğdem Şenliği ile birlikte de Ramazan-ı Şerif'e de kapı aralamış olacağız.
Unutulmaya yüz tutmuş bir gelenek yaşatılıyor.
Tabii unutulmaya yüz tutmuş bir gelenekti. Biz tekrar bu geleneği çocuklarımıza, yeni nesillerimize aktarma adına da, biz bu geleneği yaşatma adına da biz bunu yaptık. İnşallah da bizden sonraki gelenler de bu geleneği yaşatacaklar.